Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerleyiz. Videomuzun konusu parlatıcı nedir? Bulaşık makinelerimizde parlatıcı kullanıyoruz. Bazıları sirke kullanıyor, bazıları limon kullanıyor. Elma sirkesi kullananlar var. Bir sürü uygulama var. Bulaşık makinesi parlatıcısı makine sonlanacağı zaman, yani kurutma işlemine geçtiği zaman program tarafından verilen komutla durulama suyuna karışarak bulaşıkların üzerinde ince bir film tabakası oluşturup bulaşıkların kurumasını sağlayan, üzerinde lekeler kalmasını engelleyen bir malzeme. İçeriği şarap asidi ya da limon asidi şeklinde tanımlanıyor. Şarap asidi demek alkol manasına gelmiyor. Şimdi elma sirkesi var biliyorsunuz. İşte üzüm sirkesi var. E bunlardan başka şeyler de yapılabiliyor. Bu asit kısmı. Buraya kadar anlattıklarımdan şu sonuç çıkıyor. Parlatıcı, yani ne kullanıyorsanız fark etmez, bulaşıklar üzerinde iyi yıkanması konusunda çok önemli bir detay. Bu nedenle ayarının iyi yapılması lazım. Parlatıcı ayarı fazla olduğunda bulaşıklarınızın üzerinde gökkuşağı lekesi oluşur ya da görüntüsü de diyebiliriz ve bulaşıklarınız elinize yapışır. Az olduğunda ise tabaklar ve bulaşıklar üzerinde lekeler oluşur. Bu lekeler de genelde su damlacığı şeklindedir. Kurumamaya bağlı lekelerdir bilirsiniz. Muslukta bulaşık yıkadığınızda suyunu iyi kurulamazsanız üzerinde lekeler olur. Çünkü sularımız sert, kireçli. Bu lekelerin oluşmasına yol açar. Aynı zamanda parlatıcı bulaşıkların parlamasına sebep olurken tuz artıklarının erimesine ve suyun yumuşamasına da etki eder. Yani suyu da yumuşatıcı bir özelliği var. Parlatıcıyı bardağımıza uygulayalım. Biraz dökelim içerisine. Şimdi bazı kullanıcılar diyor ki bulaşıklarımda gökkuşağı görüntüsü oluyor. Şimdi bu şekilde karışmıyor tabii. Suyla beraber daha az karışıyor. Dolayısıyla sizin parlatıcı ayarınız fazlaysa bulaşıklarınızda bu şekilde köpüklenmeye, bakın köpükleri görüyorsunuz, lekelere, gökkuşağı görüntüsüne ve yapışkanlığa yol açar. Ayar düşürülecek. Bakın hafif hafif parlamaya başladı. Şu kısımda bilmiyorum gözüküyor mu? O gökkuşağı görüntüsü çıktı şu kısımda. Şuradan da görebilirsiniz. Yani parlatıcı ayarının doğru yapılması kritik bir nokta. Biz burada parlatıcının makine için ne işe yaradığını anlatmaya çalıştık. Bazıları bu şekilde ürünlerin kimyasal olduğunu söylüyorlar. Olabilir. Bu konuda bir fikir beyan etmeyeceğim. Sirke kullananlar, limon kullananlar var. Fakat şunu da üreticinize sorun. Asit bu metal kısımlara zarar veriyor. Şimdi bu fabrikasyon bir ürün, ilmiyle üretilen bir ürün. Asit oranı falan her şeyi ayarlanmış. Ancak limon ve diğer malzemeler kullandığınızda içerisindeki asit oranı yüksekse, bazıları diyor mesela sepetlerde boya atması var, paslanma var. Bu tarz şikayetlerden bahsediyorlar. Bu asit oranı yüksek olursa bu boyaya zarar verir, metale de zarar verir. Bu şekilde şikayetleriniz varsa ne kullandığınıza dikkat edin. Asit nedeniyle makineniz zarar görebilir.
Dediğim gibi limon suyu asidi kullanıldığında ayarı iyi yapılmadığı için makinenin sepetlerine, metal aksamlarına zarar verebilir. Parlatıcı konumuz bu kadar arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.